Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte yine oyun oynayacağım ama dünkü gibi böyle şey yapmayacağım. Nasıl desem? Böyle mükemmel oynamadığım bir oyun oynamayacağım. Bu sefer güzel oynadığım bir oyun oynayacağım. Adı nba Jam. nba Jam nasıl bir oyundur? Yine size gösteririm. Bu sırada kayıt böyle başlatılıyordu. Evet, başlatmış. Şimdi ben oyuna geçeyim. Oyun burada nba Jam bulmaya çalışıyorum. Aha, burada. Arkadaşlar bu oyunu biz böyle keşfettim diyebiliriz, böyle süper. Ve bana göre mükemmel bir oyun. NBA 2K18'den daha güzel bir oyun.
EA Sports.
İyi yapmış. Güzel, süper. Şimdi oyuna giriliyor şu an. Evet. Şöyle mouse'u şuradan çekeyim. Evet, galiba press start diyor.
Welcome back to NBA Jam On Fire Edition.
Evet. Evet. Hadi kardeşim. Hemen açıl oyun. Evet arkadaşlar, şu an Jam Now yazıyor. Ben bu sefer oyunda tanıtayım orada. Jam Now yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Burada da istediğiniz gibi seçiyorsunuz. Hop, seçtik mesela. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü takım var. Evet. Takım demeyeyim, böyle iki kişilik iki kişilik oluyor. Ve oyun 2011'de çıktığı için otomatikman nasıl o 2011 oyuncuları mesela Orlando'da galiba. Nerede Orlando? Hidayet Türkoğlu var diye biliyorum. Ben Orlando'yu alayım.
Orlando Magic.
Şimdi Dwight Howard'ın yanına bir Hidayet Türkoğlu. Tamam, bu ready. Karşı tarafa da böyle o zamanların Steve Nash'le
Phoenix Suns.
tam olarak adını bilmiyorum adamın. O iyiydi. O zamanlar iyi oynuyorlardı. Hatta 7 saniye ve 6 hücum sistemleri vardı. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan kazanmak, kaybetmek değildir. Önemli olan bizim eğlenmemizdir.
Tonight's matchup, it's the Orlando Magic versus the Phoenix Suns.
Ondan dolayı Hidayet... Bu sırada arkadaşlar ben bu oyuna koca kafalar oyun diyorum. Zaten göreceksiniz şimdi. Hemen açıldı. Görüyorsunuz arkadaşlar kafaları. Mükemmel, mükemmel bir efektler var. Ben bu sırada hatırlamıyorum oyunun tuşlarını.
And here comes the draw.
Ondan dolayı biraz kötü oynayabilirim.
Hill. His fadeaway is tough to
Goaltending dedi. Dün yaşadığım sorunu burada da yaşadım. Evet. Goaltending dedi. Ya bu oyunda da goaltending mi olacak? Bakın şimdi. Hidayet Türkoğlu.
at the rim.
<laughs> Süper süper süpersin Hidayet.
Sweet touch.
Hidayet Türkoğlu'nu da tanımayan varsa yani şu an Allah Allah.
Lays it up and gets
Sırf bana özel yapıyor ya oyun şu an.
Hill.
Hiç yapmaz normalde bunları bak.
Got a good look at the three, and he swishes that one through cleanly.
Hadi.
Karşı tarafta Steve Nash var. Şöyle bir sana pas.
Howard. Way up.
Dwight Howard. Of of of. Şimdi ben dün de yaşadım bu sıkıntıyı. Büyük ihtimal bataryasını yenilemek lazım. Sorun oluyor ama Dwight Howard güzel bir smaç vurdu. Arkadaşlar 2,5 dakika galiba periyotlar.
Lays it up, and the shot is blocked.
Yanlış demeyeyim, 3 dakika da olabilir. 2,5 dakikalık hop.
Here's Howard.
Ah.
He's heating up.
Oh, <laughs> Dwight Howard. Orada arkadaşlar alley-oop pası da verebilirdim. Oh.
Here's Nash.
Steve Nash, Steve Nash atamadı.
No good.
Şimdi bak Dwight Howard geliyor.
Howard takes off.
Oo.
Amazing!
<laughs> Yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz. Şimdi arkadaşlar yanarken süper smaçlar vurabiliyoruz. Hop girmesin o şut.
Nash from three-point territory.
Puh be, girmeseydin de gösterseydik yani.
Making it rain.
Şimdi ben genel olarak smaç vurmaya oynayacağım oyunda. Hop.
Here's the toss. It's showtime.
Oho, Hidayet Türkoğlu. Süper.
Here's Hill. He's happening.
Oho, <laughs> Hidayet coştu.
Gives it up to the open man. He's heating up.
Arkadaşlar oyun yani böyle çok eğlenceli gelmişti. Ben bunun demosunu gördüm. Demosunu da böyle ücretsiz yapmışlar, indirdim.
Hill from outside. Airball.
Sonra baktım şey böyle bu oyun çok güzel.
And he's open too.
Dedim böyle aile bireylerime bu oyunu alabilir miyiz dedim.
And you got something hanging out of your nose. Yeah, and your shirt's on backwards.
Onlar da seve seve dediler.
Hedo. What? You think you're in the easy pass lane?
Of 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 of.
I'm the toll collector, pal.
Oyun arkadaşlar bu ucuzdu galiba, 11 lira falan da.
Hill firing it up. 3 and 4 out the door.
Ve çok da eğlenceli bir oyun.
He'll lay this one up. He's getting into a rhythm now.
<laughs> Steve Nash. Şöyle hop.
With the bobblehead move.
Şuta çık kalksın Hidayet.
1 minute remaining here in the first quarter.
Ah be ah be. Şimdi
Finds an opening. Nash is firing on all cylinders.
arkadaşlar ben bu soru tuşları hatırladım. Durun size bir tuşları göstereyim buradan. A pas, X şut, <laughs> Y de böyle blok vurma falan. Neyse. Adamlar bu sırada yanıyorlar. Yanarken böyle smashları acaba göstertebilir miyim? Yok ya. Steve Nash smash vurmaz da.
And he hoists up the long two.
Obo.
Not even close.
Dwight Howard'da cidden ben şut mu atmaya çalıştım?
To the rim. Well, isn't the chucker back to the party?
Cidden ben Dwight Howard'da şut atmaya çalıştım daha demin, değil mi? Şimdi Hidayet Türkoğlu.
Whoa, uh-oh.
Oo, Dwight Howard.
Boom shakalaka.
Arkadaşlar bu sırada bench'in tepkisini görebiliyoruz mesela.
He'll level and fire the three.
Bakın şutu attı adam.
And downtown it goes through the net.
Bench'in tepkisi süper.
With the soft hand.
Allah. Ne oldu?
And the first quarter comes to an end.
Galiba bir sıkıntı oldu oyunda, ben de anlamadım. Allah Allah, garip.
He just hung his man out to dry as he goes through the splits.
Oo.
And he rattles that through for two.
Oho. <laughs> Hidayet Türkoğlu.
Way outside. No good.
Yanlış demeyeyim, 2011 finalleriydi.
To the open man.
2009 da olabilir.
Targalier starting to shoot lights out.
Hidayet yok. 2009 evet. 2009 finallerinde Hidayet Türkoğlu'nun bir bloğu var. Onu da izlemediyseniz hemen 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 bu videodan çıkın, izleyin o bloğu da.
Nash blocked.
Kobe Bryant'a vurmuştu.
To Hedo.
Allah rahmet eylesin.
Whoa, get that stuff out of here. Able to keep it alive.
Aa Hidayet bak. Bak övdüm.
Finger rolls it in.
Gördünüz bak, övdüm, nazar değdi hemen. Hemen.
Şöyle yapalım.
Fake.
Hop Hidayet Türkoğlu.
Here's Hedo. To his nice and price.
Oo, three bank. Hidayet Türkoğlu. Bu sırada Allah.
Nash, uncool dude, you shot blocked me.
Oh süper blok. Dwight Howard.
He gets rid of it.
Oh süper pas. Dwight Howard'dan böyle bir pasın o bastılar.
Off the runner, and he misses that one.
Odamı bastılar.
To Nash. That was too easy.
Odamı bastılar. Şimdi devam edelim biz. Hop.
Howard launches mid-air pass. Aims and fires with the quick and it drops through the cylinder, touching nothing but net.
Hop hemen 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 süper süper sayı.
From just with the SPF 50 shot block.
Ya bu sırada hali hatır soralım. Nasılsınız? İyi misiniz? Tekrar var mı oyunda? Ben bilmiyorum da gördünüz mü?
Hill, he takes the shot.
Gördünüz mü? <laughs>
That was just pure luck.
Sonra arkadaşlar biz ikinci periyota, orada oyun durdu ya, ikinci periyota girmişiz biz. Ben süreyle ilgilenmiyordum. Hop. Oo.
He just took his man to spinning class and
Oo, Hidayet Türkoğlu. 25-25 yaptı skoru. Süpersin be Hidayet.
1 minute remaining here in the second quarter.
Hop. Oho, Steve Nash, Steve Nash. Şimdi şöyle. Of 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 of.
Fade back. Grant Hill with a great defensive play.
Şimdi bakın. Hemen hemen burada bir. Hemen burada da bir burst. Hemen burada da bir burst.
And he spins like a guy in brings it home.
Oo, Hidayet Türkoğlu yine smacı vurdu.
Hedo with 19 points.
Durumu 27-27'ye getirdik. Bu sırada bu oyunda arkadaşlar normalde Curry'nin kötü olmasını beklerim.
Makes it look easy.
Sonuçta 2011. Ama Curry de mükemmel. Hatta biraz sonra gösteririm. Ben onunla rekor kırdım.
Hedo.
33'lük attım yani, öyle diyeyim.
And he launches this one from downtown.
Hidayet Türkoğlu. Dınk. Dınk. Bank değil, dınk.
Here's Nash. And he just turned up the heat on these guys with that shot.
Oh. Şimdi 12 saniye kalmış. Hidayet Türkoğlu burada. Coşturacak mısın takımını?
Struggling. Oh, the embarrassment of projectile dysfunction.
Oh. Hidayet Türkoğlu. Ver pasını Dwight Howard'a. Dwight Howard.
So that's the end of the first half. The Magic down by 6.
Olmadı bu. Neyse. Ben Dwight Howard dışında kimler var? Ben bu takımı pek tanımıyorum. Dwight Howard. Aa, kimse yok. Neyse. Böyle tanıdığım biri yok. Yani onların da takımını düzenleyebiliyormuşum.
We'll see what happens here in the second half as the third quarter is now underway.
Oo.
With the soft touch.
Arkadaşlar bu sıra oyun videolarını beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız yoruma yazın, ben beğenmedim bir daha atma yazın.
Clearly a Golden State call.
Ondan dolayı pek böyle çekmem eğer beğenmediyseniz.
Nash. Someone grab the marshmallows because this guy's on fire.
O 29-35 olmuş bu sırada. Ben İzmirliyim, 35 severim. Ondan dolayı adamları 35'te tutmaya çalışacağım.
Here it comes.
Hop.
Tosses up the floater in the lane. Off target.
And he's got the fadeaway in the arsenal now. Misses from inside.
<laughs> Girmedi. Hadi.
On the fade.
Süperiz. Hidayet. At o şutu.
Rejects the shot.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Lays it up. Whoop, look what I found.
37 oldu adamlar. Bu siz istediniz bunu.
Gets it over to the open man.
Bunu siz istediniz bakın. Allah'ım ya Rabbim ya.
Here's Hill with great mobility, able to knock that one away.
Aa, B'ye basınca itiyormuşuz arkadaşlar, durun. Güncelleme geldi. Ding böyle kafaya ding etti. B'ye basınca da savunmada itiyor. Evet. Almak isteyen varsa bunu onun için öğretebilirim. Of.
Shooter keeps shooting, and that's what he'll do.
Ya 29'a kaldım ya. Sinirim bozuldu.
Nothing but net for three.
Adamlar 40 oldu. 40. Yanarken normal Steve Nash yanmasaydı Hill çok güzel smaçlar basardı ama oh!
Turkoglu blasts off. Oh, snap.
Hidayet var ya bak yılın bak 1000 liralık hareket 10 kuruşluk smaç.
Whoa. Wow, that's a
Hatta bak smaç da yok. Yani neyse Dwight Howard.
Howard throws up some jump.
İşte bu be.
Hopes it'll stick.
Allah'a şükür geri döndük be. Hadi devam.
Hill firing it up for three. He finds the range from downtown.
Ya neden ya? Neden ya bak. Hidayet Türkoğlu bak böyle üçlükler atabiliyor mu? Atamıyor bak görün. Ha, attı.
And that one falls for the cylinder for two.
Olur olur böyle olur. Süper. Süpersiniz. Bunu da severim.
1 minute remaining here in the third quarter.
Hadi.
Nash, Hedo to Turkoglu with a great D right there.
Hadi süper. Steve Nash'i it be oğlum. İt be.
Shot not falling.
<laughs> Steve Nash'e bak.
No shoot for you.
O süper. Şimdi Hidayet Türkoğlu.
Turkoglu
Bang! Hidayet Türkoğlu. Kaç sayı ulaşmış görebiliyoruz mu? 26 sayı, 6 blok, 6 rebound, 4 asist yapmış. Maşallah maşallah. Tutu tutu tutu. Acaba biz bir quarter double yapabilir miyiz?
squares up and fires the 1-2. And it falls through for him.
Diyemedim. Quarter double yapabilir miyiz? İlla triple double yaparız da.
Hedo for Dose.
Hop şöyle Hidayet Türkoğlu.
Yes. Takes it on up. Oh, nicely done there. Old school layup.
Şimdi 49-38 oldu. Evet evet.
Spin cycle is on.
Oo. Oradan da mı?
Firing from long range.
Hidayet dınk dınk.
Near rim. I miss you.
Sesi duydunuz mu?
Hope to see you soon.
Dınk. Oo.
Love, Chuck. Anybody else hear a little buzzing in their...
Az kalsın giriyordu bak böyle içime böyle kaynar kaynar sular inecekti.
I think it's my headset. What? That's the end of the second?
Bugün diyemiyorum B'leri nedense.
Third quarter, actually, starts. I got to pay more attention. Nice little hook shot here. Tough shot to defend.
Oh. Süper süper. Biraz kasıyor. Siz de görüyor musunuz mu? Allah Allah kasmıyordu. Neyse geçti gibi şimdi.
And he releases that at the rim.
Ya, yine kasıyor ama neyse ben böyle de oynarım.
And that's the easy shot he's going to have all day.
Böyle de oynarım evet.
From the three-point line.
Hadi. Hidayet bir tane daha üçlük gönderdi. Ve TikTok'ta <laughs> yapıyorlarmış, bize öyle dediler.
Nash, get that out of here. Nash, way up. Boom, shakalaka.
Steve Nash cidden smaç mı bastı?
Here's Hedo.
Oo.
Drives baiting his man with a pump.
Dwight Howard. Gönder. Gönder üçlü Dwight Howard. <laughs> Bunu diyeceğim hiç aklıma gelmezdi he. Vallahi 40 yıl düşünsem böyle Dwight Howard'ın böyle gönderdiği üçlü Dwight Howard diyeceğim.
To Hill. All right, what did I tell you about shooting that in here? From outside.
Oo.
He mistimed that one.
Dwight Howard.
And a big offensive board right there.
Bomboş kaçırdım be. Cidden bomboş.
Oop attempt. Like a bird with the flu, he's throwing it up.
Dwight Howard nereye attın?
Here's Turkoglu. And he may have forced that three. No good.
Ama yok yani ama.
Let's one.
Oo süpersin Dwight.
Oh, no, Daddy don't play that here. Uh-uh.
Puh.
From a physics standpoint, that should not have gone in.
Olmadı ama böyle bakın. 1 dakika 17 saniye nasıl geri dönülür?
To Turkoglu.
Evet. Böyle bakın.
The money ball.
En
Okay, folks, that's your cue.
başta airball atıyorsunuz. Evet. En başta airball atmak şart.
You can do it.
Sonra da kaçıracaksınız ama son 59 saniyede nasıl geri dönülemez?
1 minute left. Here's Hill. He's heating up.
Yine ya. Neden girmiyorsun?
And he has fallen in love with the three.
Al gir. Gir bu. Bu girsin işte ya.
And the
Panyalı olsa girsin. Önemli olan bu. 4. periyotta.
Hill for three. Passes the rock.
Hadi süpersin be. İt bir daha. Bir daha it Hidayet.
And he goes over the fadeaway. Oh, and that's just a gorgeous shot right there.
Bir daha. Bir daha Hidayet. Buradan bir daha at.
Hedo for three.
Ben Hidayet Türkoğlu son 22 saniye kala ne yapıyorsun? Ne diyeceğin, ne diyeceğin, ne diyeceğin, hadi.
Finds room to shoot.
Hadi süper blok.
Turkoglu with the hand-delivered invite to the block party.
Süper blok. Süper blok. Buradan bir tane daha gönder.
From way downtown.
Hidayet Türkoğlu bank. Son 7 saniye hadi.
What? I didn't do nothing. You tripped.
Ama döndüremedik be. Ah.
Orlando loses the game. The final score is 59-55.
İşte ama. Burada eğlendik mi? Evet eğlendik. Süper eğlendik hem de. Mükemmel eğlendik. Daha eğlenebilir miydik? Evet ama Hidayet Türkoğlu'nun istatistiğini okuyorum bakın. 42 sayı, 10 rebound, 8 blok, 5 asist. Yani tebrikler Hidayet. Adamsın. Şimdicik. Evet arkadaşlar ben böyle bir oyuncu daha göstermek istiyorum. Durun. Bu neredeydi ya? O hangi takımdaydı? Dur. Hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ha, Curry. Size Curry'nin üçlüklerini göstermek istiyorum cidden.
Golden State Warriors.
Hatta bak karşı tarafa LeBron'la Wade'i alıyorum. Ve bir yer oynarım herhalde. Ondan sonra böyle videoyu kaparız. Böyle güzel olur. Evet. Devam ediyormuş. Evet, kayıt devam ediyor. Yanlışlıkla durdurduğumu sandım.
Tonight's matchup, it's the Golden State Warriors versus the Miami Heat.
Şimdi kim çıkıyor hava atışına? Ha, bilmiyorum. Tanımadığım bir oyuncu çıkıyor.
Miami wins the tip.
James, look out. I haven't seen someone score this much since Wilt Chamberlain in his prime.
Abo, LeBron ne yaptın sen? Bakın şimdi Curry.
To Curry.
Buradan da Allah.
Puts it up.
Oho. <laughs>
Here's Wade.
Curry'nin üçlüklerini göstermeye geldik.
And the sniper shot from Freeland is good.
LeBron saldırısına uğradık. Şov ana haber hattına gönderelim bunu.
Curry from the... Get that out of here!
Oho! Yapmayın ama ya, olmaz böyle şey ama.
With the rainbow!
Ne diyeceği ne diyeceği.
And I am the rainmaker. I'm going to ride you hard and you are going to get wet.
<laughs> Şimdi Curry'nin üçlüklerini değil turnikesini göstermeye geldim.
Can he do it? Oh, that's pretty.
Evet. Turnike daha başarılı bence.
Look out.
<laughs> Oh, LeBron goaltending verdi.
And now he's trying to say he blocked the clean.
Tamam.
Nice try. Curry fires from downtown.
Oh, Curry bang.
And look out if he goes off, this guy can go on a tear. The menage a trois.
Yapma.
Draining threes, brother, please.
LeBron'a bak ya sen. Yine mi Curry ile kapışacaksın ha?
Here's Curry.
Allah'ım yarabbim ya.
D-Wade with the shot block.
Ne garip iş ya bu.
Fires beyond the arc.
Yok.
And he finds the range and buries.
Olmadı. Neyse. Evet. Curry ile güzel bir maç yapamadığımıza göre oyunu, evet. Evet, videoyu da burada sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, ben de kaydı durduruyor. Kayıt durduruluyor. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Nasıl desem yani benden bu kadar diyeyim. Güzel oynadım mı? <laughs> Tartışılır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Yani bu sırada hemen hemen şu arkadaşınız için alta inip, bakın alta böyle yapıyorlarmış. Alta inip beğenebilirsiniz. Bir de bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız demeyeceğim. Çünkü ben atmaya devam ederim. Görüşürüz. Bay bay.